Araya gelip tribünde yerimizi aldık.
Kaç kişisiniz siz? Kaç kişisiniz?
doksan kişiyiz.
doksan kişi. doksan kişi maç içinde sesinizi duyurabiliyor musunuz ya?
Tabii ki.
Sizden bir, sizden bir tezahürat alalım bakalım. Şöyle küfürlü güzel bir şey.
Küfüre karşıyız.
Ama küfüre karşısında ama onda tadı çıkma, otur. Onda maça, maça gideceğim, küfürsüz tezahürat. Ne diye bağıracaksın? Bursa ne güzelsin, Bursa... Öyle hiç futbolcu gaza gelir mi öyle ya?
Size yaptığımız bir beste var, onu söyleyelim hep beraber.
Bana yaptığınız beste, tezahürat şeklinde.
Evet. Evet.
Hepsi aynı anda cevap veriyor. Nasılsınız? İyi. <laughs> Peki, hadi bakalım dinleyelim bize yaptığınız besteyi.
Bir bunu.
Yeşil!
Beyaz.
Bu mu beste?
Bir tane daha var. Hayır, hayır, hayır.
Bak, bak, bak.
Beyaz ekranda ne şovlar geldi geçti, o hep bambaşka. Yeşil inci taraftarıyız, Fenerbahçe.
Abi ne oluyor ya?
Show haftaya şirinler gelsin.
Evet, oy. Arkadaşlar! Arkadaşlar! Arkadaş... Bir dakika kardeş. Bu ne lan? Ana ilk defa hepsini gördüm, bunu ilk defa gördüm ya. Gördün mü aradan aradan yaptılar ki oturuyordu orada böyle. Orası Bursa, burası Beşiktaş deyince bu dayanamadı. Ankara gücü. Dur lan. Yavaş. Yavaş. Bursa tezahürat yaparken başka takım diye bağıranlara biz çiçek atıyoruz. Evet. Evet, konuşacağız yine. Döneceğiz. Bir telefonumuz var. Duygu Aydın İstanbul'dan aramış. Duygu Hanım iyi geceler.
İyi geceler.
Nasılsınız?